Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz koskocaman kaydırakta kayacağız.
sıfır beşteyim.
Hayır, şimdi başlamadım.
Çok güzel.
Bu, burada da eğleneceğiz beraber. Buralarda da eğleneceğiz. Ama ilk başta buradan kayacağız. Çok da uzun değil aslında kaydırak.
Sözde.
Sanırım ortası. Ama çok hızlı. Videoyu arkadaşlar burada videoyu durdurmamız lazım. Burası full Suriyeli kaynıyor yemin ederim ki.
Bir de çalıyorlar hocam. Çal hoca.
Hocam.
Ay.
Şimdi videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
Hoca bir şey anlatıyormuş gibi. Evet, çıktı ağlayarak çıktı.
Ama ben düşüyordum, ne yapayım? Cebimde dört tane
Hadi çocuk. Bir dakika çocuk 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 çocuk.
Yine durdu çocuk gitsin.
Ne ya? Geldi dövme. Neyse. Bir dakika aşk. Aşkım dedim lan çocuğa. <laughs> Düşersek ölür müyüz? Ölmeyiz.
Tabii de. Şimdi arkadaşlar parça çıkacak.
Ay.
Bu arada ben video çekerken kayacağım. Bismillah arkadaşlar, hazırsak kayacağız. Arkadaşlar çığlık atabilirim, sıkıntı etmeyin. Dur dur kayarım. <laughs> Bekle bekle. Bekle. Bismillah, hazır, geriye yaslan. Çok iyiydi. Hiç korkmadım.
Şimdi oraya.
Hadi Beyna.
Nereye?
Ondan sen de.
Şuradan atla işte ya, biraz ters. Hepsini koy cebine.
Hayır. Kendini arkana koy.
Ben de anlamadım. Boş ver, önemli değil bu. Delikler var işte. Gel şu en üstüne çıkma. Gel buradan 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 buradan.
Hayır buna çıkmayalım, şunlara gidelim.
Ama çok kötü ya. Ya.
Ya.
Oraya mısın ben? Var mısın?
Önden geçme, önden geç.
Böyle olacak. Ha böyle olacak.
Şöyle. Sen geç önden. Oğlum kamera bozuluyor.
Sen yap. Şimdi geç şuna.
Bu ne? Ha ikili böyle yapıyor ama.
Aa.
Bir şey. Ne? Bir şey diyeceğim. Bu nasıldı?
Geç.
Ya şöyle bak.
Ya Allah aşkına sen geç, geç şuraya.
Ha bu, bu benim en sevdiğim. Ama ben sığar mıyım?
Bunun böyle bir şey olmadığına yemin edebilirim.
Hayır sen çıkamazsın gel.
Tamam gel hadi gel. Şimdi maviye geç. Gülsüm şöyle yapacaksın. Şöyle yapacaksın.
Yani böyle.
Koy bakayım oraya gele.
Hmm, çok sırdın. Geç şimdi buraya. Mükemmel geç. Miko. Bu nasıl? Şimdi sen beni çek. Oraya gömsünler. Mükemmel geç.
Normalde çekiyorsun değil mi?
Mükemmel geç.
Nereye geçelim?
Buraya. Şimdi bu, bu parkuru yapacağız. Gel. Çık şimdi buradan. Hadi koş. Koşu parkuru. Koş. Ay çok zor. Gözüme koş diyorum.
O niye sırtı?
Hadi.
Aa, en sevdiğim, en sevdiğim baksana.
Tamam bekle, bunu yap bunu yap. <laughs> Tepkiye bak. Çıldıracağım. Hadi. Hadi. Heyecandan yapmamaya karar verdik. Direkt buna binecek.
Hadi durun, ben onu hızlı yapacağım. Bir saniye durur musunuz? Hayır mı? Çekil. Tam çekil. Hayır.
Oğlum döndürün.
Ha, çekil. Ama siz çekilmiyorsunuz.
O tarafa git.
Abi nasıl durayım ama dönüş şekli öyle.
Tamam. Nereye döndüreceksiniz çocuklar söyleyin. Böyle. Böyle.
Başla. Başla başla başla.
Sert.
Aa, anne bunlarda üç üç yazıyor.
Anne kız.
Devam ki.
Ne bak bak.
Bak sen bilmişsin ben olmuyorsam.
Öf. Hadi çıkalım. Hazır mıyız gençler? Tek elle çıkacağız. Ama çarpıldım. Allah kahretsin. Çıkmaz. Aa, burada ağaç varmış. Bakın. Kayayım, geliyorum. Woohoo. Arkadaşlar burası EMİRGAN.
Şimdi baştan başlattım. Devam et. Bir şey olmaz.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada videomuzda altı dakika kırk beş saniye oldu.